Hepinize <laughs> arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Kusura bakmayın gülüyorum çünkü Furkan çok komik bir şey söyledi. <laughs> Var ya <laughs> çok komik ya. Neyse devam.
Merhaba, merhaba.
Evet merhaba diyor. Evet 2 yıldır Red Ball 4 oynamıyorduk arkadaşlar.
Yapma dur.
Evet ay yanlışlıkla çıktım. Evet arkadaşlar Red Ball 4 oynayacağız bugün. 2 yıldır oynamıyorduk Red Ball 4. Dur atlayalım burayı.
Birden başlayayım.
Evet birden başlayalım. Sen kırmızı top değil de sarı topu seçmişsin.
Hı. Şun itişini de aldım.
Evet ikisini de aldık.
Ama domates tuttu.
Furkan ben bu oyunu 2 yıldır oynamıyordum ya galiba. Birkaç kez oynadım da.
Ben bunu bir yaş oynuyorum.
Vay be ne ara geçtiyse 2 yıl artık.
Ben bunu bir yaş oynuyorum.
2 yıldır oynamıyoruz bu oyunu, hayır. 2 yıldır oynamıyorum bu oyunu. Unuttum herhalde.
Hı?
Hop şöyle zıpladık, zıplayarak geçtik. Seviye 2'deyiz. Hop. Hop. Hoppala. Gel.
Yıldızı ay tutudan tutunun üstüne şipiya.
Yıldız mı alacağız? Hop aldım yıldızı. Hop al sana. Ne yapıyorduk buna ya? Vuruyor muyduk?
Tutu it diyeceğiz.
Aa, nasıl vurdum onu?
Abi ama abi tutuyu ittiğinden de uyuyor.
Gördün?
Tutuyu sağ ittiğinden de uyuyor.
He tamam.
Ondan sonra eziyor şunu. Eziyor.
Ay. Bak Furkan şimdi onu aşağı attım. Oo, Red Ball tarihinde ilk yaptık be.
Hı. Abi geçti.
Ya, bilmiyorum yapanlar vardı belki de.
<laughs> Geçti tabi.
Evet. Geçtik burayı. Şimdi bunu ittirelim.
İtti.
Aslında pek unutmadım ya. Yani 2 yıldır geçti ama hep oynuyorum ben bunu. Pek unutmadım o yüzden. Bazı yerlerini unutmuş olabilirim.
Ay ne yapıyorsun sen o? Ne hışıyor diyorsun.
Ondan. Mesela burayı çok iyi hatırlıyorum.
Çabuk çabuk.
Bunu ittiriyorduk. Tamam sessiz ol, sessiz sessiz.
Taş işte.
Sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol yavrum.
Şimdi hop.
Sessiz ol, sessiz. Ay vuramadım. Hop vuramadım. Hop vurdum şimdi.
Abi hep tereyağı taşımıza değiyor.
Evet hep geliyor.
Aa bak bir canımız gitmiş, ite canımız.
Evet ya 2 canımız kaldı hemen. Ne çabuksa artık yani.
Çünkü tereyağı değdi.
Kaleye değdiğimiz için mi? Dur şuradan
Hı. İtti onu, itti.
İttireyim. Ne yapacağız şimdi? İttirdim. Ha üstüne zıplayacağız. Değil mi?
Hayır, yapmayacağız.
Zıplamayacağız mı? Ne yapacağız o zaman? Bekleyeceğiz mi burada?
Hayır.
Göster o zaman ne yapacağız hadi.
Bak. Ay.
Başlat. Bu arada seviye 4'e gelmişiz ha.
Bak.
Zıpla. He, oradan mı zıplayacakmış? Tamam anladım. Furkan yaptı orasını, ben yapmadım. Burası kolay zaten. Ay, dur dur kolay dedim, şimdi düşeceğim. Hop. Ne yapıyorum ya ben? Ay zıpla zıpla. Heh, tamam. Şimdi.
Checkpoint hayret.
Ay öldüremedim.
Bir canın taydı.
Ay nereye düştüm ben? Heh, tamam çıktım.
<laughs>
Aa, zıplayabilirdim ama.
Onu taşı aşağı itti de. İttiyecek. Ama
He, aşağı mı ittireceğiz bunu? Tamam.
aşağı itti.
He, buradan zıplayacağız.
Hayır, zıplayacağız.
Ne yapacağız o zaman? Yap burayı da. Unutmuşum ya 2 yıldır. Söylesene o zaman onu ittireceksin diye. Tamam anladık.
Oradan zıplayacaksın.
He tamam, bak yol yaptık orada.
Hı hı.
Aa bak gidiyor bu.
Zıpla.
Ay nasıl yerdi burası ya?
Hı hı.
Yaptık ama. Suya değersek ölüyor muyuz?
Bir şey Aha.
Yani boğuluyor muyuz daha doğru söyle de.
Aha, boyuyoruz.
Boğuluyoruz değil mi? Bak kare boğuluyor orada.
Hı hı.
Yapıyor. Hayır. Olamaz.
Checkpoint'teyiz.
Evet ay ya yıldız alacağım diye aşağı uçtum. Hop hop. Tamam dur sakin ya. Ne yapıyorum ben?
<laughs>
Şöyle zıplayacağız. Alacağız bunu.
Üstünde duyanın.
Sonra üstünde duracağız ve tak diye geçeceğiz. Sıra buraya geldik. Seviye kaç burası? Bilmiyorum, bakamadım.
Altı. Şive altı.
6 mı? İyi tamam 6. Seviye 6'daymışız. Şimdi şuraya zıplayalım. Kayıt çok uzun sürmez. Hop. Buraya aldık. Kaç dakika olmuş?
İşte o.
5 dakika olmuş. Daha 5 dakika. Tamam. Çekeceğiz daha. Biraz hızlı oynamaya çalışayım ki çabuk bitsin.
Abi ama 15. Bir de boş diyor.
Boss mu geliyor? İyi tamam gelsin. Hop. Furkan bugün 10 bölüm mü oynasak ya? 10 bölüm oynayalım, yarın da bir 5 bölüm.
Ay,
Ama video çok uzun sürer.
ona
Çok uzun sürer video.
tobuğuna
16 değil 15 o zaman.
15.
15 bölüm. Ne oldu? Vay anasını, ne şansmış bu ya. Nasıl şansım varsa benim artık. İlk ya ben bugün bana bir şeyler olmuş. İlk gerçekleştiriyorum ya. Red Ball'da bir ilk gerçekleştirip duruyorum.
Onu itti.
Dur aşağı uçtum.
Diyemedin.
Hop. Bunu mu ittireceğiz? Tamam, ittirdik. Hop üstünden hop buraya. Evet. Ay bak sallanıyor.
Bir diş var.
Evet. Bunu biliyorum. Kolay bu. Kolay dedim, üstüne oturdum. Tamam neyse. Kolay bu, kolay.
Telin üstüne oturdu.
Evet, üstüne oturduk. Ya niye çıkıp duruyor bunlar?
Bir canımız kaydı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir canla geçerim ben buraya. Bir canla geçersem yani çok iyi olur.
Tutuyor itti.
Evet.
Oradan zıplıyor. Şimdi zıplıyor.
Evet. Ay dur dur.
Dur şurada.
Hop. Hoppala. Ve geçiyoruz. Seviye kaçtayız ya?
8.
8. Çok gitmişiz. 15'e az kalmış. 15'e kaç bölüm kalmış? 7 bölüm falan kalmış 15'e.
Bak. 8'den sonra 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Tamam işte 7 bölüm kalmış. 8. levelde olduğumuz için 7 bölüm kalmış. Şurayı da yaptık. Hop. Çekiç var burada. Aşağı atlayacağız zaten.
Aşağı atlayamayacağız.
Hop. Nasıl atlamayacağız? Atladık işte bak.
Aa, çeçiç, taya, çeçiç, çeçiç. Tayayı aşağı atıyor.
Boş ver ya, ne önemi var?
Ayaya diyor şimdi.
Evet de boş ver, ne önemi var?
Uyuyor orada aşağıda.
Evet de şimdi Furkan gerek kalmadı artık, indik. Hem hiçbir işe yaramıyor öyle yapınca.
Abi ne yapıyor?
Burayı çok iyi hatırlıyorum.
Ana bu.
Burayı unutmadım. Buradan nereye atlayacaktık? Burayı hatırlamıyorum işte.
Abi bu ne?
Yıldız var orada.
Bak ben.
Hemen alıyorsun. Dur bir, belki hatırlarım. He, onun üstüne mi çıkacağız? Tamam tamam anladım. Evet, kolaymış kolaymış. O zaman buradan da böyle. Heh, tamam. Ve seviye... Ay dur. Orada. Bak şimdi onu ittireceğim. Bak şimdi aşağı ittireceğim. İttiremiyoruz mu? Ay ittireceğim diye kendime. Hop, oo.
Ama tutuyor aşağı ittiği için üzülüyor hep bu.
Evet biliyorum biliyorum buraları.
Üzülüyor.
Evet ay yanlış tuşa bastık. Ya niye yanlış tuşa basıp duruyoruz? Dur yanlış tuşa basıp duruyorum.
Abi niye şu tuşa basıyorsun baba ya?
Bilmem basıyorum. Şey kaydı kaç dakika olmuş diye bakayım.
Aa orada yıldız vardı.
Bunu çevireceğiz. Hatırladım. Hop işte bu.
Yıldız vardı.
Ne?
Bak yıldız.
Ya bir daha beni buraya niye indiriyorsun ya? Öf. Boş ver, ne önemi var onun?
Ne işe yarıyor yani?
Ama bak altın var.
Aa, lazım değil.
Yıldız bize lazım.
Hiçbir şey yapamıyoruz o yıldızla. Hiçbir şey. Sıfır yıldız. Hiçbir şey yapamıyoruz onunla.
Ama bak doğdun mu? Aa, tamam.
Hiçbir şey. Altın ama hiçbir şey yapamıyor. Ama hiçbir işe yaramıyor.
Ama bunun yıldızı ya tanımış oluyor.
Ne alıyoruz altınla? Ne alıyoruz altınla?
Yep bu top.
Top alamıyoruz. Topları bir kere bölümlere göre alıyoruz.
Hı hı. Bunun ne içince yeni top açıyor.
Hatırlamamışsın sen. Evet. Yıldızlar o yüzden hiç önemli değil.
Yeni top açacak abi.
Yani şu yıldızı bile almama gerek yok diyecektim de.
Abi yeni top açacak.
Ay dur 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 dur. Evet, yeni top açılacak da.
Bir tane
Ya niye indirmiyor bu kareler? Hop tamam. Bak iyi yaptık burayı. Burayı da iyi yaparsak çok iyi olacak zaten. Evet arkadaşlar, bu arada kanal...
abi son bir tane tayı uğurdu mesela.
Evet de Furkan, şimdi bir şey konuşuyorum. Sessiz ol. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Diyecek.
Onu taya deyince yapacağım şimdi.
Yani demin niye olmadıysa. Tamam Furkan'cığım, sessiz ol birazcık. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olabilirsiniz. Like da atabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Bakın like atın. Like atarsanız çok iyi olur benim için. Bir de bildirimleri de açabilirsiniz isterseniz yani.
Hı hı.
Bu kanalı sevdiyseniz bildirimleri de açın yani.
Burayı ben.
Hayır hayır. Boss'u sen yapacaksın.
Hı?
Boss'u sen yapacaksın. Boss'u.
Hı.
Bak onları ittirdi. Hop şimdi oraya. Hop zıpla. Burayı çok iyi hatırlıyorum. Burada puan almamam imkansız.
Aa, bunu şu taya şuraya indi. Buydu bunu şu taya.
Evet.
Buydu.
Tamam, bu videodan bu kadar olsun mu?
Abi. Hayır hayır. 15 video çekelim.
15 dakika mı?
Hı hı. Aa, çabuk. <laughs> Fırladı. Abi ama bu taya araba. Bu taya.
Boş ver ya onu.
Tayadan araba yapmış ya.
Evet, kareden araba yapmışlar da ama neyse ya, boş ver. Önemli değildi ya. Boş ver, boş ver. Gitsin, boş ver, boş.
Üstünde dur.
Biliyorum biliyorum.
Dur dur.
Kaç yıldır oynuyoruz bu oyunu. Herhalde biliyoruz.
<laughs> Abi ne kadar çok güzel yaptın ya.
Bak şimdi ittireceksin bunu. İtireceksin bunu, itireceksin.
Önce itti, sonra da taşı. Eş o bunu şu tayayı eş. Eş onu. <laughs> Nasıl eş? Oraya duvara yapıştıracaksın abi, duvara.
Evet. Of nasıl geçtim. Boss diyor. Boss'a gelmişiz.
Hı hı.
Hadi geç de boss'u bırakalım artık.
Hı hı.
12 dakikayı geçti kayıt. Bırakalım artık bunu da geç. Hadi bakalım. Aferin. Hayır. Buna değmeseydin iyiydi ya.
Boşun üç canı var.
Evet. 3 canı var. 2 tane para geldi bu sefer. Demin bir tane gelmişti. Hadi aferin sana.
Bu sefer de iki tane bonusçu tayı değiştirdim.
Aferin sana. Nereden biliyorsun sen? Çok mu biliyorsun sen? Ha hakikaten öyle oldu da. Sen oynuyorsun ya bu oyunu biliyorsun. Boynuzlu kadar. Ona değmeseydin iyiydi Furkan. Niye değiyorsun onlara? Onlara değme bence. Onlara değersen canın gidiyor bence. Kaç oradan kaç. Kaç sana Furkan kaç. Aferin sana, hadi hadi vur. Vurmadın ama vurmadın. Vurmadın ama hadi kayıttayız bak, hadi gidecek. Hadi bitir artık şunun işini de bitirelim videoyu.
Bir canı kaldı.
Evet bir canı kaldı da çabuk. Furkan ne yaptın? Furkan ne yaptın sen?
Ama Noş'un en baştan başlamadı.
Evet de Furkan kayıt bitirecektik. Ne yapıyorsun ya sen? Çok uzun olmasın bak, internetimiz kalmadı, çabuk. Doldur çabuk da bitirelim hemen. Çok fazla laf konuşmadan hemen bitirelim. Ha, tamam ver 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 ver. Biliyoruz bunları. İzleyelim 2 saniye.
Bak patlayacak.
Evet patlayacak da hemen bitirmemiz lazım.
Mandan oldu mandan.
15 dakikayı geçmemesi lazım. Hemen bitirelim. Boş ver boş ver boş ver. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci orman derinlikleri diyor. 15'i de bitirdik. 16'da kalmışız. Yani orman derinliklerinde kalmışız.
Ondan sonra otuzda boş geliyor.
Evet evet kapat kapat artık hadi.
Otuzda bir daha boş.
Evet silelim şunları. Ay pardon.
Bir daha video.